Eksi dört altı açık aralığı olduğu için uç noktalar zaten buradaki tanım kümesine dahil değildir. Buna göre eksi dörtten sonra burada bir kesiklik görüyoruz. Burada e, sürekli değildir. Dolayısıyla türevli değildir. Bir tane noktamız budur. Yine sürekli olmadığı için burada türev yoktur. dörtte de keskin çizgilerle bu şekilde ani dönüş yaptığından dolayı sağ türev sol türeve eşit değildir. Bu doğruların eğimleri farklıdır. Buna göre türev aynı olmadığından dolayı dört noktasında da türev yoktur. Doğru cevap D seçeneğidir. üç noktada türev yoktur. iki noktasında fonksiyon süreksiz olduğu için burada türev yoktur. Eksi iki ve üç noktalarında ise fonksiyon ani olarak karakter değiştirmiştir. Sağ ve sol türevler birbirine eşit olmadığından dolayı sürekli olduğu halde türevli değildir. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Orijinde sıfır noktasında burada süreksiz olduğundan dolayı türev yoktur. Bu noktada ise fonksiyon tanımsızdır. Tanımsız olduğu için süreksizdir. Otomatikman yine türev yoktur. Buna göre doğru cevabımız C seçeneğidir. Eksi dört sekiz aralığında on bir tane tam sayı noktası vardır. Burada süreksiz olanları eleyelim. sıfır noktasından önce ve sonra fonksiyon keskin olarak burada e, tavır değiştirmiş. Buna göre sıfır noktasında sağ sol türev eşit olmadığından dolayı türev yoktur. Bunu siliyoruz. altı ve yedi noktalarında da süreksizlik vardır. Sol limitle fonksiyon değerimiz farklı. Yine aynı şekilde burada da sağ limit ile fonksiyon değeri farklı olduğu için süreksizdir. Elimizi kaldırarak devam etmemiz gerekiyor. altı ve yediyi de bu şekilde elediğimizde on bir noktanın üçünde türev yoktur. Geriye kalan sekiz tanesinde vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Fonksiyon sıfır noktasında tanımsızdır. Herhangi bir reel sayı değeri çıkmıyor. Öyleyse süreksizdir aynı zamanda. Buna göre de sıfır noktasını kabul edebiliriz. Burada da yine süreksizlik var. Elimizi kaldırarak devam etmek zorunda kalıyoruz. Sağ sol limitleri birbirine eşit değil ve bu noktada fonksiyon değerinden farklı. Burada da yine altıda fonksiyon tanımlı değil. Tanımlı olmayınca sürekli olmuyor. Bunu kabul edebiliriz. Açık aralık olduğu için eksi beş ile yedi zaten bizim kümemize ait değildir. üç tane nokta bulduk. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Bir fonksiyonun sürekli olduğu halde türevsiz olması için keskin olarak dönüşler yapması gerekiyor. Eksi birde ve üçte olmak üzere iki noktada bunu yapmıştır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Fonksiyonun türevinde birincisine bakalım. X'e iki verdiğimiz zaman üç çıkmaktadır. Sonuç olarak türev değeri üç. Ancak sağ ve sol türev değerlerinin de aynı olmasına bakıyoruz fonksiyona göre. Bu da fonksiyon türevinde sağ sol limit değerlerinin aynı olmasını gerektirir. Burada herhangi bir problem yoktur. Sağda solda hepsi üçtür. Değer olarak da yine üçtür. F üssü x'e bakıyoruz. Sağ sol limit değerlerimiz üçe yaklaşıyor. ikide de yine üç değerimiz var. Sonuç olarak fonksiyonda sağ ve sol türevlerde üç olacaktır. Bunda da bir problem yoktur. Fonksiyon türevinde sağ sol limit değerleri eşit olmadığından dolayı birisi üç, diğeri dört. Fonksiyonun kendisinde değer olarak üç olmasına rağmen sağ sol türev değerleri de birbirine eşit çıkmayacağından dolayı bu türev fonksiyonun grafiği olamaz. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir. Verilen ifade türevin limit tanımına göre bir noktasındaki türev değeridir. Yani f üssü bir eşittir iki olmuş. Burada bir noktada türevin olabilmesi için ön şart sürekli olmasıdır. Eğer fonksiyon sürekli değilse otomatikman türev yoktur. Birinciyi bu şekilde iptal edebiliriz. Ancak sürekli olması yeterli değildir. Aynı zamanda sağ ve sol türevlerin birbirine eşit olması gerekiyor. Bir de grafik olarak verildiğinden dolayı da grafiğin genel karakteristiğine, özelliğine uygun olması gerekir. Türev fonksiyondaki artma azalma miktarıdır. Anlık olarak o noktada eğer fonksiyonumuz artıyorsa türev alıp değer hesapladığımızda da pozitif değer vermelidir. Burada türev değerimiz ikidir. Yani bir noktasında türev, e, fonksiyonumuzun artan özellikte olması gerekiyor. bire baktığımızda henüz fonksiyon yukarıya doğru çıktığı için bunu alabiliriz. Üçüncüye gelelim. Burada yine sol taraftaki parça bir için konuştuğumuza göre bir noktasında artan özellik göstermektedir. Yani iki diye bir değer çıkabilir. Buradaki süreksizlik bizi ilgilendirmez. Bir noktasında çünkü alınmış. Bir noktasında fonksiyon azalmaya geçmiş. Yani burada herhangi bir şekilde teğet çizecek olursak azalandır, negatiftir eğimi. Buna göre eksi değer alacağından artı olmaz. Bunu da bu şekilde eliyoruz. Sonuncuya geldik. Burada doğrusal bir fonksiyon var. Orijinden geçtiği için y'ler farkının x'ler farkına oranı sabittir sürekli olarak. dört bölü ikiden iki gelir. Buradaki doğrunun eğimi otomatikman türev değeridir. Artma azalma miktarıdır. ikidir ve sabittir. Öyleyse bir içinde iki değerini verecektir. Bunu da kabul edebiliriz. Sonuç olarak üç tane olabilir. Doğru cevap C seçeneğidir.